Profesyonel.
Şimdi bu bölümün başında çıkıyor diyor ki bakın şimdi Yiğit Poyraz ya Allah aşkına ya bu adam saf bir adamdan mı bahsediyoruz? Kameranın orada olduğunu bilmiyor mu? Diyor ki Pınarlar bana geldi. Dedi ki biz beraber hareket edelim. Yusuf'a sıkalım, Volkan'a sıkalım dedi. Ya Yiğit Poyraz bunu kameraların önünde niye dile getirir? Çünkü zaten o grupla beraber hareket etmek istemiyor. Yiğit Poyraz'ın gündeminde o grup yok. O Pınar'la, Tuğba'yla, Senem'le bu kadar performans olarak düşük olan ve lobi anlamında da güçsüz ve bütün herkesin antipatisini kazanmış bir grupla Yiğit Poyraz neden hareket etsin? Onun buradan ne kârı olabilir? O yüzden o grup onun gündeminde bile değil. Ve grubu ne yapıyor? Deşifre ediyor insanlara. Diyor ki bakın bana böyle bir şey söylediler. Benim bu taraklarda bezim yok. Onun istediği kişiler belli. Onun istediği kişiler o yüz.
Benim gözüm Yusuf ve Ayşe.
Çünkü neden? Ben başında şunu anlattım zaten. O teşkilatını kurarken performans olarak güçlü olan isimleri yanına alması lazım. Yoksa kurduğu teşkilatın Yiğit Poyraz için ne bir önemi var? Şimdi geliyorum Batuhan'a. Batuhan Karacakaya. Bak güzel kardeşim. Kusura bakma, nefsine mağlup oluyorsun. Egona mağlup oluyorsun. Geçen sene seni 7 defa potaya koymuşlar. Koymuşlar mı? Sana haksızlık yapıldı mı? Bence de yapıldı ya, ben yapıldığını kabul ediyorum. Peki ne oldu akıbeti? Yiğit Poyraz bütün Survivor'a ibret olacak şekilde, trajikomik bir şekilde Survivor'a veda etti. Bakın ibret oldu, ibret. Yıllarca konuşacağımız bir ibret oldu. Zaten sistem, yani varlık alemi cezayı kesmiş. Sen bu adama daha fazla niye kin güdüyorsun ki? Adamı çağır yanına, de ki beraber yürüyelim, biz bir takımız, geçmiş geçmişte kaldı. Geçen sene Yiğit Poyraz elendi. Kendi nefsinden ve egosundan sen devam ettin. Peki sen şimdi neyin peşindesin? Ah, kendi hırsların yüzünden takım arkadaşlarını da kullanıp adam üzerinde bir yani güç gösterisi yapmaya çalışıyorsun. Bir kere bak, Yiğit Poyraz'a bir 20-30 gün daha ver. O oradaki bütün isimleri kafalar, seni de yazdırır. O kadar da kuvvetli bir siyaseti var Yiğit Poyraz'ın. O yüzden ha bak şöyle, artık taraflar ayrıldı.
Zor gözüküyor.
Artık bir kere silah çıktı ve kurşunlar sıkıldı. Saflar sıklaşacaktır. Bu noktada yapılabilecek bir şey yok. Çünkü Yiğit Poyraz da çok ağır konuşuyor zaten. Baksana karaktersizler diyor.
Hata yapıyor işte.
Yani iki hafta önce gelip iki sohbet ettiği adamlar onu yazdı diye hepsi karaktersiz oldu ve boynuna tasma takılan insanlar oldu. O zaman senin döneminde yaşadıklarına ve yaşattıklarına bakalım. Kimlere neler neler söyleyeceğiz Yiğit Poyraz. Ha, ama bir de çok önemli bir açıklaması daha vardı geçen sene Yiğit Poyraz'ın. Bak burada notumu almışım. Kendi takım arkadaşlarına ağırlıkları atalım ya, bunlardan kurtulalım dedi. Bizim bunlarla burada ne işimiz var dedi. Senin söylediğin noktaya geldi. Hani o güç elinde olduğu zaman ağırlıklar atılsın istiyor zaten. Yiğit Poyraz'ın biz nasıl bir karakterde olduğunu çok iyi biliyoruz izleyenler olarak yani. Ama şu anda güç elinde değil. Ha ilerleyen günlerde olur mu? Olabilir. Ben Yiğit Poyraz, Batuhan Karacakaya restleşmesini izlerken keyif alıyorum. Acaba hangisi galip gelecek? Hem siyasi anlamda hem de performans noktasında.
Yiğit Poyraz, girebileceğin en kolay potaya girdin. Kusura bakma ya, bundan daha rahat bir düelloya giremezsin. İçeride 7 kişi var ya, bu kadar da isyan etmene gerek yok. Çık, maçını al, yoluna bak, devam et.
İsyan şu.
Bu saat...
Operasyonla sokuldu. Onun gücüne giden o.
<laughs> Yani tamam.
Değil mi? O hep yapar operasyonları. O operasyon yedi şu an. O çok
Çok özür dilerim, reklama gitmemiz gerekiyormuş.
Bir notum ah Alme.
Survivor Ekstra kısa bir reklam arasından sonra devam edecek.
Alme.
Evet efendim, hemen bir düzeltme yapmak istiyorum. Teşekkür etmediği için değil, zaten teşekkür de ediyor İsmail, onu da görmüş olduk. Oturup beraber yemek yemedikleri için bir eleştiride bulunuyor. Buyursunlar İhsan Bey.
Evet, çok büyük bir ayıp <laughs> diyecektim ama demeyeceğim. Yani son günlerde İsmail ve Meryem'in üzerine belli kişiler üzerinden çok fazla gidiliyor. Dün akşam da geç saatlerde biz bu konuyu konuşmuştuk. Nasıl taburesini vermezler veya nasıl Hindistan cevizini tek başına yerler gibi böyle bahane bulmak için üstlerine gidilmişti bu iki arkadaşımızın. Ben benzer bir durumun aslında devam ettiğini düşünüyorum. Yani ilk yazılacak erkek ve ilk yazılacak kadına aday aranıyor adada muhtemelen. İşte biz kadınlar haftasına kafamız rahat başlayalım. Meryem'le başlayalım. Erkekler haftasında bundan sonra Batuhan Gökgöz veya Efe Can mı falan gibi sorulara gerek kalmasın. Biz direkt İsmail'le başlayalımı getirmek istiyorlar. Yani son günlerde siz biraz, yani buradaki yemek yiyen arkadaşlara söylüyorum. Arkadaşların üzerine, yani İsmail'le Meryem'in üzerine fazla gittiğinizde onlar da teşekkür edip yemeklerini başka yerde yemek istemiş olabilirler mi? Biraz böyle bakabilir misiniz olaya? Yani Sema'nın mesela hemen bundan sonra yemek yapmıyorum falan. Bunu da hiç sevmiyorum biliyor musun? Yani bir şey yapıyorsun, ondan sonra da o senin yani emir kuluna dönüşüyor yani. Mesela ben yemek yaptım, herkes burada olacak. Tamam, eline sağlık, yemek yapmışsın da herkes orada olmak zorunda mı? Benim senemde de mesela benim Hakan Hatipoğlu'yla ayrılma şeyim oydu. Hepimiz tecrübesizlik. Hakan bir balık tutmuştu. Her yerde balığı konuşuyoruz. Ya bir ağzımıza iki lokma balık girmişti. Balık ne balıkmış kardeşim. Bir de Hakan tuttu, hiçbir balığı yememiştim mesela. <laughs> Yani böyle boğazımdan geçene kadar o balık böyle, yani o balığı o kadar çok konuşmuştuk ki yani biraz benzer işler yani. Tamam, yıl 2025, bizimkisi yine 2010'du yani. 2025 yılı Survivor'ı biz hala ben bir şey yaptım. Yani hapis haline getiriyorlar. Bir şey yapmışsın. Herkes burada durmak zorunda. Herkes Sema'yı dinlemek zorunda. Balık tuttum. Herkes beni övmek zorunda. Geçen de Hikmet diyor ya, balık tuttum. Her yerde balık tuttum. Anladık Hikmet, balık tutun. Yani balıklarla oynaşıyorlar. Ya bırak yiyin artık şu balıkları mesela, tamam mı? Bu adada biraz şey oluyor böyle, bir şey yapan.
Ama yapan kişi de takdir edilmek ister be.
Ya bırak yapsınlar.
Uğraşıyor.
Yapılmazsa konuşulsun. Veya biz göreceğiz zaten onun takdir edilmesini, edilme işini. İnanılmaz bir şey yani. Bundan sonra erzakları ayıralım. Ne oldu mesela yani? Biri gelip size küfür mü etti yani erzakları? Ne oldu ya? Teşekkür ettiler. 50 metre ileride yemek yediler diye.
Yani sen Hakan'ı takdir etmiş miydin balık tuttuğu için? Teşekkür etmiş miydin?
Ya tabii ki teşekkür ettik. Helal.
Ettin mi etmedin mi?
Ya etmez olur muyum? Ben hayatta bana her türlü yaklaşan insana hep teşekkür ederim zaten. Niye edilmesin?
O zaman problem ne oldu?
Problem şu olmaya başlamıştı mesela o zaman hatırladığım kadarıyla. Devamlı biz aynı balık konuşup duruyoruz. Balık benim sayemde balık yeniyor, benim sayemde. Tamam kardeşim, ne balıkmış olmuştuk yani en sonunda da. Mesela Aydın abi sağ olsun ondan sonra hep balık tuttu. Bir kere hep de teşekkür ettik. Bir kere demedi yani ben balık tuttum da İhsan'ı doyurdum da bilmem ne demedi mesela. Yani bazı insanlar bunun böyle fazla PR'ını yaparlar ya böyle.
O reklamı yaparlar ya, o bana biraz batıyor. Burada da öyle bir şey biraz sezdim. Ben yemek yapmayayım bundan sonra. E yapma Sema, tamam yapma, o da başka bir şey yapar. Meryem'in elinden yemek gelmiyor mu? İsmail ev yapıyor adam, yemek mi yapamayacak ne bileyim ya. Garip garip konular işte.
<laughs> Buyurun ağzınıza.
Evet, <laughs> kendini satmak, gerçekten kendi satışını yapabilmek de bir meziyet bu arada. Tabii insanların konusunu bilmiyorum ama burada sen dedin ya hani takdir edilmek ister. Takdir etmek çok önemli ama orada olan beklenti minnet duygusuysa bu bambaşka bir konu. Bence orada takdirden çok minnet bekliyorlar. Böyle bir bel bağlama, gönül borcu olsun istemek çok başka bir şey ve çok yanlış. Hiç yapma dedirtir insana. Halbuki teşekkürünü ediyor zaten İsmail. İsmail ve Meryem'in böyle sahte bir şekilde bütün olanlardan ve konuşulanlardan sonra onlarla yemek yiyor olsalar bunu eleştirirdim. Bu arada şöyle de bir algı olduysa bunu düzeltmek isterim. Sema orada böyle evden malzemeleri getirmiş, çocuklar çok iyi bir tarif buldum. Ben bugün size pişi yapayım, haydi toplanın, öyle bir şey değil. Yani zaten yemekleri yapan Sema olduğu için büyük ihtimalle o da adadaki görev dağılımından dolayı ki genelde yemeği yapan da severek ister. O görevi severek alır. Bizde Ayşe öyleydi mesela, ben yapayım işte pilavı ben yapayım. Hep kendi atlardı ve yapardı. Biz de teşekkür ederdik ama böyle ben yemek yapıyorum bundan sonra Semih'e yapmam ona yapmam noktasına gelindiği zaman işte burada çok minnet beklemek oluyor bu. Sema'da var olan erzaktan büyük ihtimal un ve yağ var. Un verildiği zaman hemen zaten akıllar pişiye gider ve çok da doyurucu bir şey olduğu için Sema pişi yapmış. Yani böyle Sema hani bir fikir olarak ben bugün size pişi yapayım çocuklar sürpriz değil yani böyle bir şey değil. Ada yemeği o. Adadaki erzaktan yapılan bir yemek. Yani İsmail ve Meryem'e ikram edilmiyor. Onların da hakkı. İsmail ve Meryem oradan gidip hakkı olanı alıyor. Bunu bir bilelim öncelikle. Dolayısıyla onlarla birlikte yemek istemedikleri için de haklarını alıp eline sağlık deyip uzaklaşıyorlar. Ha, Sema beni şöyle kazanabilir. Ben bundan sonra ben de